Bir akşamüstü gibisin. Bir yanın hüzün kokuyor yine, bir yanın türkü söylüyor en içlisinden. Elinde dağlardan kır çiçekleri, biriktirmişsin yine deste deste. Nergis, lavanta, lale, sümbül, papatya. Çayına kokusu sinmiş her birisinin. Bir akşamüstü gibisin, üzerinde kızılın en güzel tonu. Çiçekli entari bir de. Şifanın esrarlı duruşunu bastırmışsın yüreğine. Yine esmanın huzuru serpilmiş dört bir yanına. Tek tek çözüyorsun hayata atılmış kör düğümleri. Rıza biriktiriyorsun dudaklarındaki terennümlerle. Cennet kokusu sanki yüzündeki aşk tadında.